Tüm bu sorunları konuşmak, çözüm önerilerimizi iletmek için Sağlık Bakanı'yla defalarca görüşme talebimizi iletmiş bulunmaktayız. Sağlık Bakanı'nın hekimleri, sağlık çalışanlarını, sağlık koşullarını, sağlık ve yaşam sorunlarını, toplum sağlığını, sağlık emek meslek örgütleriyle konuşmasından daha doğal ne olabilir ki? Bu görüşme taleplerini karşılamak Sağlık Bakanlığı'nın bizlere ve topluma karşı olan sorumluluğu değil midir? Artık yaşamımıza bile mal olan, bunca sorunumuzu duymazdan, görmezden gelen yöneticiler aslında her şeyi görmektedir ve bilmektedirler. Yaşanan sorunları ne yazık ki pandemi döneminde çok daha belirgin olan salgını değil, algıyı yönetmek şeklinde sorunlarımızı çözemeyiz. Yöneticilere buradan sesleniyoruz. Bunu belirtmek isteriz ki emekli hekimlere vereceğiniz ücret yüksek değildir. Çalışanlara verdiğiniz ücret düşüktür. Sağlık ekip işidir. Ekibin her üyesi insanca yaşayacak bir ücret ve güvenli çalışma koşullarında ekip olarak iş barışını bozmadan huzurlu bir şekilde çalışmak istemektedirler. Ekonomi de sağlık gibi iflas etmiş durumdadır. Maaşlarımız açlık sınırının altına inmiştir eğitim seviyesine göre. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan bunca süreçte Sağlık Bakanı'na defalarca yeniden yeniden sorunlarımız iletilmiş ve seslenilmiştir. İktidara ve Sağlık Bakanlığı'nın çeşitli açıklamalarına eylem ve yürüyüşlerle anlatmaya çalıştık ve yine de devam ediyoruz. Salgın döneminde yaşamımızı ortaya koyup verdiğimiz emeğin böyle daha fazla değersizleştirilmesine izin vermeyeceğiz. Toplum sağlık hakkı, emeğimiz ve geleceğimiz için bugün görev, yani grev, görev zamanıdır. Bugün yaptığımız eylem, yaptığımız basın açıklaması, hepimiz buradayız. Koruyucu sağlık hizmetlerini savunmak içindir. Emekliye yansıyacak yaşanabilir temel ücretleri talep etmek içindir. Güvencesiz, gerçek dışı bahanelerle işimizden edilmeyeceğimiz güvenceli çalışabilme talebimiz içindir. Covid-19 başta olmak üzere meslek kaynaklı hastalıklara bütüncül bir meslek hastalıkları yasası çıkarılması ve her yıl 120 gün yıpranma payı istemek içindir. Ek göstergelerin 3600'den 7200'e kademeli olarak çıkartılması içindir. Bu görev, yani grev, emeğimiz, geleceğimize, halkın sağlık haklarına sahip çıktığımızı gösteren bir uyarıdır. Artık toplumun sağlık çalışanlarının çığlığına kulak verme zamanıdır. Ve talebimiz bu kabul edilmediği, sağlık çalışanlarının çalışma ve yaşam koşullarını düzeltecek gerekli düzenlemeler yapılmadığı sürece eylemlerimize, açıklamalarımıza devam edeceğiz. Kısacası emek bizim ise söz de bizimdir.
Yanımızda olduğu için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar iyi ki varsınız.
Bir tane.
Son günlerde yaşananlar da hiç şaşırtmadı bizleri. Televizyonlarda bizzat Sağlık Bakanı açıkladı. Doktorlara müjdeli haber. Zam yapacağız dedi. Ne yalan söyleyelim, inandık. Aile hekimlerine pandemi ödeneği vereceğiz dediklerinde 3000 tane şart bağlayacaklarını habersiz inandık. Aşı için aile hekimlerine ödeme yapacağız dediler, inandık. Oysa onun tamamını almak için bir sürü şart vardı. Nasıl daha az ödeme yaparız konusunda çalışma yapan bürokrat Nobel Matematik Ödülü'ne aday göstermeliyiz sizi. Şimdi siz değerli kamuoyu ve basın mensupları hekimlere zam yapıldı sanıyorsunuz değil mi? Ekran karşısında bağırarak söylenen zamlar, zam ile ilgili teklifin meclisten geri çekilme haberi ise hızlıca küçücük alt yazılarla gelip geçti. Bugün iş bıraktık. Meselenin özü para falan değil. Milyonların önünde bizimle dalga geçildiği için iş bıraktık. Tüm dünyadaki doktorlar ödüllendirilirken tam da pandeminin ortasında aile hekimlerine ceza niteliğinde bir yönetmelik çıkardığınız için iş bıraktık. Pandemide hayatını kaybeden meslektaşlarımıza ağzınızın ucuyla dahi olsa şehit diyemediğiniz için iş bıraktık. Siz neden bu adamlar iş bırakıyor? Neden binlerce doktor her yıl ülkemizden kaçarcasına yurt dışına gidiyor diye şapkanıza önüne koymadığınız sürece de daha çok iş bırakacağız. Öncelikle saygıdeğer meslektaşlarımı, sonra saygı, sevgi, değer bilen herkes selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan.
Mevcut durumda biz hekimlerin ve sağlık emekçilerinin elinde kocaman bir sıfırdan başka hiçbir şey kalmamıştır. Sorunları çözmesi gerekenler sürekli vaatte bulunmakta, ancak gerçekleşmeyen vaatler nedeniyle hüsrana uğrayan yine biz olmaktayız. Günümüz ekonomik koşullarında sağlık emekçileri hak ettikleri insani koşullarda yaşamaktan uzakta, ekonomik durumları her geçen gün kötüye gitmekte ve en önemlisi mesleki itibarları her geçen gün ayaklar altına alınmaktadır. Bunlar yetmezmiş gibi her gün şiddet korkusuyla işe gidilmekte, malpraktis davalarıyla uğraşılmaktadır. Bizler gece gündüz, kar kış, pandemi demeden özveriyle tüm ülkeye 24 saat sağlık hizmeti sunuyoruz. Ve bunun içinde, bunun karşılığında da onurlu bir yaşam ve emeklilik süreceğimiz asgarisi yoksulluk sınırının üzerinde bir maaş talep ediyoruz.
Geldiğimiz noktada bizler yok sayılmaktayız. Özlük haklarımız torba kanun içerisinde düzenlenmeye çalışılmakta ancak bu bile becerilememektedir. Genel sağlık işi olarak bizlerin özlük haklarına ilişkin kanun tekliflerinin geri çekilmesi gibi hakka hukuka aykırı, vicdanları derinden yaralayıcı tutuma karşı sessiz kalmayacağız. Bu nedenle 15 Aralık tarihinde, yani bugün acil hastalar, diyaliz hastaları, gebeler, kanser hastaları, Covid hastaları ve yoğun bakım hastalarının bakımı aksamayacak şekilde ülke genelinde iş bırakma kararı almış bulunmaktayız. Genel sağlık işi olarak sağlık emekçilerinin sesleri duyulana kadar her daim yanında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Genel sağlık.